Türkiye Ermenilerinin ilk sevgi sofrası 8 Ocak Pazar günü Bakırköy Meryem Ana Kilisesi'nde Patrik II. Sahak riyasetindeki Kutsal Sunu ayini ile gerçekleşti.
2023 yılının ilk sevgi sofrası 8 Ocak Pazar günü Bakırköy Meryem Ana Kilisesi'nde Türkiye Ermenileri Patriği Kadasetli II. Sahak riyasetindeki Kutsal Sunu ayini ile gerçekleşti. Kilisenin din görevlisi Peder Şahen Uhanyan eliyle sunulan Kutsal Sunu ayininde kilisenin diyakos, kıdemli okuyucu ve okuyucuları Rabbin sofrasına hizmet ettiler.
Սա է կեանք, յոյս, յարութիւն, քաւութիւն եւ թողութիւն մեղաց։ Սաղմոս ասացէք Տեառն Աստուծոյ մերում, սաղմոս ասացէք։
Günün İncil okuma parçasını kıdemli okuyucu Kamer Karataylı okurken kutsal kaseyi Diyakos Aram Baronyan getirdi. Bakırköy Kilisesi Vakfı'nın başkanı Mari Yancı, yöneticileri, bazı Ermeni vakıf yöneticileri ve kalabalık inanlıların hazır bulunduğu ayinde ilahileri, kilisenin Karasun Mangants Korosu üyeleri, şefleri Sercan Gazer yönetiminde ve orgu eşliğinde seslendirdiler. Ayin sırasında Patrik II. Sahak Ermenice ve Türkçe vaaz verdi.
İncil bize diyor ki, günü yaşa ama gününü Tanrı'yla yaşa. Gündelik ekmeğimizi bize bugün ver. Bugün aç kalacak mısın? Aç kalacak kimse var mı? Bugünü kurtardın. Yarına da girdiğinde haç çıkararak gir ve de ki, Tanrımla beraber gireceğim ben bugüne. Bugün de benim rızkımı verecek. Eski Antlaşma'da Tanrı'nın isimlerinden birisi Yahve Yire'ydi. Tedarikçi Tanrı. Tedarik eden.
sağlayan, bize sunan, nimetlerini bize ulaştıran ve bize soluğumuz kadar yakın olan Tanrı. Tanrı'nın senaryosu bu kardeşlerim. Bu bir tesadüf değil. Sarayda da doğabilirdi Hisus. Tanrı istedi ki böyle doğsun. Bize öğretsin ki Tanrı'yla beraber yürüdüğünüzde size hiçbir şey zarar vermez. Hiçbir şey size dokunmaz o istemeden. Size dokunduğunda da Tanrı size gereken gücü verir onu taşıyabilmeniz için. Tanrı bizden cesur yürekleri istiyor. Nasıl ki küçük çocukken bizi korkutanlar olduğunda hemen babamıza koşardık, elinden tutardık. Babamız herkesi dövebilirdi. Bunun gibi başımız sıkıştığında, hayat bizi korkutmaya başladığında babamızın elini tutalım ve onu hiç bırakmayalım. Korkusuz yaşamanın sırrı elinde olanın değerini bilmektir. Surp Vosgeperan diyor ki, bana benden başka hiç kimse zarar veremez. Tanrı'yla yürüdüğüm müddetçe bana hiç kimse, hiçbir şey benden başkası zarar veremez. Sadece ben kendime zarar veririm. Başkaları beni yaralar, başkaları beni öldürür hatta ama bana zarar veremezler. Tanrı'yla beraber olduğum müddetçe. Çünkü Tanrı her şeyi telafi eder. Tanrı her şeyi tedarik eder. Bir gün kemiklerim yok olduğunda toprakta Tanrı beni yeniden yaratır. Yeniden hayat verir bana. Herkes adımı unuttuğunda o halen benim kim olduğumu hatırlar. Hiçbir şey bana zarar veremez. İşte bu cesareti ve bu korkusuzluğu edinmeliyiz biz. Korkmadan yaşamanın sırrı elimizde olanın farkına varmak, Tanrı'nın farkına varmak, onun babamız olduğunu anlamak, onunla samimiyeti geliştirmek. Çünkü pek çoğumuzun sorunu, sevgili kardeşlerim, Tanrı'ya inanıyoruz ama onunla samimiyeti geliştirmiyoruz. Onun için tanımıyoruz Tanrı'yı. Duamız eksik, ibadetimiz yavaş, Tanrı'yı sadece ihtiyaç olduğu zaman arıyoruz. Halbuki günümüzün en önemli kısmını onunla geçirmeliyiz. Dua ederek, onun sözünü okuyarak, onun üstüne düşünerek, kiliseye gelerek, vaaz dinleyerek, siz Tanrı'ya yaklaştığınızda Tanrı da size yaklaşacak. Yaklaştığında o zaman anlayacaksınız ki o size en büyük kaledir. O size en büyük kalkandır. Soğuk bir kış günü uzaktan bir ateşi gördüğünüzde sizi ısıtmaz. Isıtır mı? Isıtmaz. Sadece yanına yaklaşacaksınız. Yaklaştığınız ölçüde onun sıcaklığını hissedersiniz. Tanrı da böyle. Bayram günleri ziyaret ederseniz o uzakta parlayan ışıktır. Ama eğer her gün ziyaret ederseniz, her gün onunla olursanız, o zaman evinizdeki şömine olur Tanrı. Onun sizi ısıttığını, onun sizi cesaretlendirdiğini bilirsiniz. Ne mutlu bu ateşi içinde taşıyanlara. Bu ateş bizimleyken bize hiçbir şey zarar vermeyecek. Yeni yıl da bereketleriyle beraber gelecek. Korkmayın ve ağzınızı olumsuza alıştırmayın. Deyin ki Tanrı bizimleyse bize karşı kim vardır? Güzel günler göreceğiz biz. Her şey daha da iyi olacak. Her şey umduğumuzdan daha güzel olacak. Hem benim için, hem cemaatim için, hem de dünya için. Tanrımız bunu yapmaya gücü yetiyor. Yeter ki biz doğru insanlar olalım, onun yollarından ayrılmayalım. Tanrı hepinizi bereketlesin.
Rabbin duası okundu ve Patrik II. Sahak'ın yaptırdığı toplu tövbenin ardından komünyon dağıtımına geçildi. Ayin sonunda kilisenin hayırseverleri, hizmette bulunanları ve tüm Rab'de uyuyanlar için ayini ruhani duaları okundu. Ardından Patrik Hazretleri kilisenin sevgi sofrasını kutsadı. Sonrasında hep birlikte söylenen Rabbin duası ve Patrik II. Sahak'ın takdisiyle ayin son buldu.